Abi ondan sonra Leyla gidiyor. Arkasından kemancı giriyor devreye. Kemancı, dam, ben, üçümüz kaldık mı öyle baş başa? Ben ne yapayım? Hemen saçmalamaya başladım akabinde. Sonra da uyanmışım. Ya bu da bir şey değil ya. Ben bunu görsem sırf tamam diyeceğim. Ben denizin altında terk edildim ya.
O.
Denizin altında konuştu konuştu terk etti gitti ya.
Ne dedi?
E, lafını soktu gitti. Bana bir, bir, şey, bir şeylerden bahsetti böyle. Bulu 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 dedi bana. Ben de dur, durur muyum? Yapıştırdım cevabı ben. Bulu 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 diye şey yaptınca o da böyle lu bulu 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 hadi böyle bulu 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 yükseldi gitti ya.
E sen nasıl çıktın denizden? Ha.
E iyi güzel de niye depo peki?
Ay işte onu ben de anlayamıyorum. Yani neden? Daha önce de bir kere Ankara'daki evimizde görmüştüm. Ondan sonra Mecnun diyorum ki Mecnun sen ne yapıyorsun burada diyorum. O da İstanbul'a doğru kaçmaya koşmaya başlıyor. Evet.
Evet. <clears throat> Hmm. Vallahi Leyla'cığım senin işin de zor görünüyor ya.
Niye öyle dedin ki? Vallahi niye?
Ya çünkü adam ilişkiyi zirvede bırakmış şu an. Yani her ne kadar senin söylediklerin çok saçma gelse de... Yani uzayda birbirine son nefesini vermeye çalışan bir çiftten bahsediyoruz ya.
Ama yani aslında niye öyle dedin ki? Yani Eylül hani olamaz mı yani? O da beni istediğim kadar sevemez mi ki?
Ya sever sevmesine tabii de üstüne gitme çok. Yani bu kabusları mabusları da anlatma, germe kızı.
Hiçbir şey anlatmayayım ya.
Ya anlatma tabii yani. Boğma şimdi adamı.
Ee, aramayayım da ben o zaman hiç. Aramayayım.
O kadar da şimdi soğuk davranma. Çünkü bak bu ilgi yetmezliği denen illet bir hastalık var.
Ay Allah korusun.
Evet işte o yüzden nice ilişki telef oldu ya.
Mecnun Yavuz haklı. Günümüzün vebası. İlgi yetmezliği.
Ha o zaman şey mi yapacağım abi? Hani ilgisizmiş gibi davranmayacağım da hani çok da ilgiliymişim gibi de davranmayayım.
Böyle ne çok üstüne düşeceğim ne de çok böyle umurumda değilmiş gibi davranacağım böyle ortada.
Aynen.
Sevdiğimi söylemeyeceğim ama her fırsatta ona olan sevgimi belli edeceğim.
Böyle onu her gördüğümde ilk kez görmüşüm gibi heyecanlansam da bunu ona asla belli etmeyeceğim. Böyle şey duracağım.
Sürekli arayıp durmayacağım ama arada bir pıt pıt mesaj çekerek ona kendimi hatırlatacağım.
Çok sinirlendiğim zaman öyle bağırıp çağırmayacağım. Öyle şeyler yapmayacağım ama böyle hiç beklemediği, tahmin etmediği bir zamanda böyle trip atacağım bir anda.
En zor anda bile her şey kontrolüm altındaymış gibi davranıyorum.
Kararsız olsam da bunu böyle asla sezdirmeyeceğim. Öyle mi?
Aynen öyle.
Arkadaş bu neymiş ya?
Hani böyle de olursa ben hani bu nasıl ilişki olacak ki bu ben değilim.
Ya ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum ki ya. Hiçbirini aklımda tutamam ki ben. Mümkün değil yani. Hayır, neyi, ne ara, nasıl, ne sebepten, nerede yaptım ben şu anda hatırlamıyorum ya. Mesaj ne zaman atıyorduk?
Vallahi bizden bu kadar kardeş.
Yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum ben açıkçası yani. O anlamda gönlüm rahat. Anlamak yani. Biz her şeyi söyledik, dedik yani.
Dedik yani.
O yüzden e, tamam o kadar da oyalama İsmail abini. Daha gideceğim, iş bakacağım ben Mecnun.
Ha dur ben de seninle geleyim, doktora gideceğim.
Hayırdır, ne oldu?
Ya işte çok önemli bir şey değil ya. Yüz bin bakım.
Ha, yüz bin bakım mı?
Hmm. Hmm.
Yüzüne mi bakayım? Nereye gidiyorsunuz ya? Ne ara sevecektim ben? Mesaj mı atayım?
Ee, evet, evet.
Evet.
Ee, <clears throat> şimdi kızlar, e, bu, bunlar dosyalar. Bu, bunları alıyorsunuz. Bu do, dosyalardaki teklifleri en ince detayına kadar inceliyorsunuz. Bunlarla ilgili bana rapor veriyorsunuz. Sizden e, detaylı bir şey, analiz istiyorum, bir şey istiyorum. Oldu mu?
Emredersiniz Leyla Hanım. Biz bunu yapacağız.
Tamam.
Yaparız. Bizim işimiz o bizde.
Evet.
Bir şey yapalım.
Çok teşekkür ederim. E, işle ilgili onları şey yaptık, e, hallettik.
Şey...
Ha ha, oldu. Kubilay. Evet. Gitti, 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 gitti. Evet.